Doğru anda ve doğru yerde olduğunda değerli olan her şey seninle buluşmak ister. Tesadüf sandığın bu güzellikler sana bir şey anlatmak ister. Zamanda bu çağrıya eşlik edip doğru yolda olduğunu söyler. Çocukluğunda kurduğun hayaller uzatır elini geleceğine. Korkmadan emin adımlarla yürürsün. Doğru yere baktığını söyler derin bakan o gözler.
Matematik sorunu tamamen bitiriyoruz. Elindeki fasiküllerin hepsini en ince detayına kadar özel ders formatında senin için anlattım. Zor soru nasıl çözülür? Sorularda ne yaparız? Bunları videolarda en ince detayına kadar bulacaksın. Bundan sonrası sana kalmış. Şimdiden başarılar diliyorum.